Günaydın.
Günaydın Rıza baba.
Günaydın. Zahmet etmeseydiniz keşke buraya kadar.
Amirin olarak gelmek zorundayım.
Usta, savcı geleli yarım saat oldu. Girelim odasına bence.
Girmenize gerek kalmadı.
Rapor aldık Mesut için. Önümüzdeki haftaya kaldı ifadesi.
Ben sana kendini boşuna yorma demedim mi çobana?
Usta.
Bir dakika usta.
Bırak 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 konuşsunlar.
Rıza baba bir dakika. Rıza baba. Neden bana böyle yapıyorsun?
Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ne yapıyorsan sen kendine yapıyorsun.
Böyle mi olduk şimdi? Kestirip atıyor musun hemen? Niye bakmıyorsun yüzüme? Ne yaptım ben sana baba? Niye bakar gibi bakıyorsun bana?
Başka nasıl bakayım şu haline ha? Nasıl bakayım? Git bir ayna bul da gör kendini. Nasıl bakılır bu haline bir söyle bana. Hadi söyle. Senden daha önemli işlerim var benim Mesut. Manyağın biri karısını öldürdü. İki çocuğunu kaçırdı. Onlara da zarar vermeden bulmam lazım. Daha mı acil senin durumun ha? Daha mı önemlisin sen ha? Ha? Değilsin. Nedir bu?
İzin dilekçesi. Zaten açıktayım ama olur kapanırsa dosya, bunu işleme sokarsınız amirim.
Ne izni usta, nereden çıktı bu?
Kafa dinleyin biraz usta, siz de ben de. Öyle daha iyi herkes için. Öyle değil mi Rıza baba?
Bilmem. Öyle mi?
Ne ben seni üzeyim, ne de sen beni. Hakkını helal et baba.
Oğlum ne biçim konuşuyorsun böyle dönmeyecek misin gibi?
Kısmet usta, her şeyin bir sonu var. Böyle işte. Yani daha fazla kalp kırmadan yavaş yavaş biter gider.
Rıza baba bir şey desene şuna. Ne demek biter gider ya?
Sen bilirsin. Var mı başka bir şey?
Hmm. Yok baba. Eyvallah.
Bu kadar mı ya? Baba ne oluyor Allah aşkına? Usta! Usta! Bu kadar mı lan? Dava falan olmasa bile izinle mizinle uzaklaş. Kes irtibatı öyle mi?
Ne yapayım usta başka? Ne yapayım? Görmedin mi Rıza babayı?
Ne desin oğlum adam? Sen vermişsin kararını.
Bir kere dur der insan ya. Yalandan da olsa bir kere saçmalama lan nereye der?
Çocukluk ediyorsun ha. Vallahi abartıyorsun.
Niye?
Usta, kaç yılımız geçti be. Laf olsun diye mi baba dedik? Hiç mi evlatlık etmedik yani? İki günde üstü çizilecek adam mıyım ben? Eyvallah, canı sağ olsun. Çizsin atsın, ne yapalım? Bana yer çok zaten.
O ne demek ya?
Öyle işte, öyle.
Ne demek oğlum? Polissin lan sen. Neresiymiş senin yerin başka? Bir söyle de bilelim.
Cengiz namussuzu kapımda kaç gündür. Umurumda mı değil. Ama Rıza baba gözden çıkardıysa beni... daha neyine durayım usta? Kusura bakma.